Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kitap okuyup okuyup bir şey videosu çekeceğiz. Neydi? Benim videosu. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. O yüzden şu an başlıyoruz. Şu an kitap mı okuyoruz yoksa yiyoruz mu belli değil. Ona ne güzel okuyor. Biz ne böyle yiyoruz? Yiyoruz herhalde biz. Neyse arkadaşlar. Şimdi böyle yapa yapa yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Sonra kendimizi şey yapmak için, daha çok güçlendirmek için geliyoruz. Şurada bir yerde şey olmalı. Burada buna geliyoruz. Burada evcil hayvan alıyoruz. Sonra burada böyle doğru mu yanlış mı diye zekalarımızı topluyoruz. Böyle mesela bu diyelim. Doğru. Olmadı. Ha, yine puan. Şimdi 40 puan mı? 40 puan mı yoksa 30 puan mı? Ne? 10 puan daha ekleyin. Mal ya. Azaldıklarımızı söylüyorum. Mesela bak azalacak. Bak mesela 20 azalırsın, 10 azalırsın. 10 da gelsin. 15'te. 30 gitsin. Sonra 50 gitsin. 50 gitsin. Tamam. 8 kup var. Şimdi geliyoruz. Böyle bir şeyler de var. Buna biraz hiç dayanacağımızı düşünmüyorum. Ama ölebilirim. Ölebilirim. Zor onu. Şimdi şöyle git. Şöyle. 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 Şöyle yes be. Başardık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve şunu deneyelim. Bu nasıl lan? Ne? Şöyle. Ya öldüm ya. Bak. Sıfırdan başladı. Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Çoğaltıyoruz, çoğaltıyoruz, çoğaltıyoruz. Hop, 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 hop. Ya son biri kalmış. Biz nasıl kendi şeyimizi yükselteceğiz?
Yani beynini kullanıyor. Ben beynimi kullanıyorum. Böyle bu yanımdaki ne ki? Tanıyorsunuz değil, tanımıyorum, bilmiyorum. Böyle bayağı bir çok veriyor bu. O 8 falan veriyor, evet dur, evet 8 veriyor. Ama çok da ortasına kalırsak veriyoruz. Hii, ben daha hiçbir şey çoğaltmadan geldim. Şöyle. Hii, iyi iyi ya. Gol. Biz şimdi bu sefer de ne yapacağız? Ne yapacağız?
Arkadaşlar bu aralar kanalımıza abone olun bak lütfen ya lütfen. Ya bu arada bu çocuk bak şu çocuk var ya şu. Şuradan nefret ediyorum. Bunlar niye canı az? Bunlar canı azken benim canım çok. Zor sorun. Bir tane satın aldım ya. Orta. Orta mı? Ha orta ya 10 veriyor. En azından biraz iyi. Yani öncekine göre biraz iyi. Oku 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 ödevlerini yap. 1K yapacağım ama 3K'yı hiç kimse yapamaz. Oyunu bitirenler yapabilir. Oyunu bitirenler zaten. <gasps> Oy bu gelirse. Allah'ım bu gelsin. <gasps> Oy be. Çok iyi. Mükemmel. Ne diyeyim ki artık? Mozdo'da bunu alırım. Nasıl? Arkadaşlar kaç güç oldu? Ya.
Arkadaşlar, bu arada videolarımızın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Abone bir de like unutmayın. Bay bay.